Uygulamanın amacı, bu pratik eğitimin amacı e-Plan Otomasyon Sisteminde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Kıyı Alanları Dairesi Başkanlığı rolündeki kullanıcıya ait plan teklif numarasının alınması ve onay süreçlerinin gerçekleştirilmesidir. Proje kapsamında geliştirilen uygulama içindeki araçlar kullanılarak yeni bir plan için plan işlem numarası alınması süreci yapılacaktır. E-Plan sisteme giriş butonuna tıklanır. Plan işlem numarası müellif tarafından alınarak kuruma iletilebilir ya da kurum kendi içerisinde de bu süreci başlatabilir. Bu senaryoda plan işlem numarası alınması sürecini kurum başlatacaktır. Uygulama web sayfasına giriş yapıldıktan sonra E-Devlet sisteme giriş butonuna tıklanır. T C kimlik numarası ve E-Devlet şifresi girilerek uygulamaya giriş yapılır. Sol menüde bulunan teklif numarası veya pin oluştur butonuna tıklanır. Ekrana gelen seçenekler içinden bir plan üzerinde değişiklik, revizyon, ilave yapmak istiyorum seçilir. İleri butonuna tıklanır. Dosya yükleme işlemi, künye, plan sınırı ekleme, etkilenen planı planları seçme, sosyal ve teknik altyapı, dosya yükleme ile özet ve teklif numarası olmak üzere altı adımda tamamlanır. Künye bilgileri ekrana gelir. Bu adımda plana ait mekansal bilgiler, öz nitelikler, mülkiyet bilgileri ve müellif bilgileri eklenir. Plan türü seçilir. İl, ilçe alanları seçilir. Mahalle, köy alanı seçilir. Ada parsel alanına ekle butonu ile bilgiler girilir. Plan adı bilgisi girilir. Tarih alanı günün tarihi şeklinde otomatik olarak gelir, istenirse değiştirilebilir. Sayı alanı doldurulur. Projeksiyon nüfus alanı doldurulur. Plan niteliği seçilir. Onay durumu otomatik olarak gelir. Plan ölçeği seçilir. Açıklama bilgisi girilebilir. Müellif ekle butonuna tıklanarak müellif bilgileri girilir ve sisteme müellif eklenebilir. Künye bilgileri doldurulduktan sonra ileri butonuna basılarak bir sonraki adıma geçilir. Plan sınırı ekleme ekranında plan sınırını dosya yükleyerek oluşturmak istiyorum seçilir. İleri butonuna basılır. Dosya yükleme ekranında göz at butonuna tıklanır. Yüklenecek dosya seçilerek aç butonuna tıklanır. Dosya adı ekranda görüntülenir ve yükle butonuna tıklanır. Yüklendikten sonra dosya formatına göre projeksiyon ve datum bilgisi seçilir. Yüklenen dosyadaki plan sınırı harita üzerinde görüntülenir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan büyüklüğü bilgisi görüntülenir. Plan büyüklüğü ve birimi değiştirilebilir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada harita üzerinde plan sınırı görüntülenir. Etkilenen planı seç alanında onaylı planlar kesişim durumları ile birlikte yer alır. İstenirse pin ara alanında sorgu yapılarak veya plan listesinden seçilerek ekleme yapılabilir. İleri butonuna tıklanır.
Ekrana gelen sayfada sosyal ve teknik altyapı büyüklükleri girilir. Bu alanda veri girişi zorunlu değildir. İleri butonuna tıklandıktan sonra alan büyüklükleri onaylama penceresi açılır. Evet butonuna tıklanarak onay verilir. Bu alanda planla ilgili vektörel veri girişi yapılır. Ekrana gelen sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir. İleri butonuna tıklanır. Bu sayfada raster yükleme ekranı görüntülenir. Koordinatlı pafta yükle sekmesinde göz at butonuna tıklanır. Açılan pencerede pafta seçimi yapılır, aç butonuna tıklanır. Seçilen pafta adı görüntülenir ve yükle butonuna tıklanır. Pafta koordinat sistemi bilgileri otomatik olarak görüntülenir. Raster'ı sisteme kaydet butonuna tıklanarak yükleme işlemi gerçekleştirilir. İleri butonuna tıklanır. Ekranda plan notu yükleme sayfası görüntülenir. Bu sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen plan açıklama raporu yükleme sayfasında plan notu yükleme sayfasında gerçekleştirilen işlemler tekrarlanır. İleri butonuna tıklanır. Kontrol ekranında plan bilgileri kontrol edildikten sonra ileri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan teklif numarası görüntülenir. Bu numara plan onay makamına gönderilirken sistemde plan işlem numarasına dönüşecektir. Tamamla butonuna basılarak ana sayfaya dönüş yapılır. Oluşturulan teklif dosyası plan listesi ekranında görüntülenir. Plan listesinden ilgili plan seçilerek onay makamına gönder butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri kontrol edilir. Tamam butonuna tıklanır. Ekrana onay makamına gönder penceresi gelir. Gönderim tarihi sayı alanı seçilir. Onay makamına gönder butonuna tıklanır. Plan işlem numarasının bulunduğu pencere ekranda görüntülenir. Tamamla butonuna tıklanarak ana sayfaya geri dönüş yapılır. Plan listesinden ilgili plan seçilerek onay ret butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri kontrol edilir. Tamam butonuna basılır. Ekrana gelen onayla penceresinde tarih seçilir. Karar sayısı alanı doldurulur. Onay durum alanı onaylandı olarak seçilir. İşlemi tamamla butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı onaylandı olarak değişir. Plan listesinden ilgili plan üzerine tıklanır. Sol panelde bulunan askı için gönder butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri kontrol edilir. Tamam butonuna basılır. Ekrana gelen askı için gönder penceresinde gönderim tarihi seçilir, sayı alanı doldurulur. Askı süresi seçilir. Gönder butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Ana sayfa üzerinde plan durumu askıya gönderildi olarak değişir. Plan ilgili il müdürlüğü tarafından askıdan indirildikten sonra herhangi bir itiraz olmaması durumunda kesinleştirilir. Plan listesinden askıdan indirilen plan üzerine tıklanır. Sol panelde bulunan kesinleştir butonuna basılır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri kontrol edilir. Tamam butonuna basılır. Tarih alanı seçilir. Karar sayısı doldurulur. Onay durum alanı kesinleşti olarak işaretlenir. Tamamla butonuna basılır. Ana sayfaya dönülür. Onay durumunun değiştiği görülür. Durum alanı kesinleşti olarak değişir.